Bugün sizlerle anket doldurarak nasıl para kazanabileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar, e, sadece anket doldurarak para kazanabilirsiniz ve bunu güvenli bir şekilde, güvenli bir uygulamada yapmak mümkün. Peki bunu hangi anket uygulamasıyla yapacağız? Google ödüllü anketler denen bir anket uygulaması var. Siz anket, e, ünlü şirketlerin anketlerini doldurarak e, para kazanabiliyorsunuz. Bakın ben de e, Google ödüllü anketleri indirdim. Bunu indirmeniz için Play Store'a girmeniz gerekiyor. Play Store'a girdikten sonra hemen buraya Google ödüllü anketler yazarsanız e, bu Google'un ödüllü anketlerini indirebilirsiniz. Bu anketleri indirdikten sonra yapmanız gereken tek şey Google e, ödüllü anketlere kayıt olmaktır. Kayıt olduktan e, hemen sonra ödüllerinizi alın denen bölümdeki kurulum bölgesini yapmanız gerekiyor. Yani profilinizi buraya tanımlamanız gerekmektedir.